Evet, şimdi gelelim değerli dostlar, Uşak'ta son bir ayda yaşanan asayiş olaylarına. Bu arada gerçekten yine sizlerden bir hayli fazla sorular var, görüşler var. Onlara da yer vereceğiz yine programımızın son bölümlerine doğru. Evet, bugün şehrimizde son bir aylık asayiş olaylarını kapsayan bir güvenlik toplantısı yapıldı ve Uşak'taki asayiş olaylarıyla ilgili olarak veriler Uşak'taki basın mensuplarıyla ve dolayısıyla kamuoyuyla paylaşıldı. Bununla ilgili konuşalım. Şey dikkatimi çekti benim, kadına şiddet olaylarında %23.1'lik bir artış var Uşak'ta. Onunla ilgili konuşalım. Yine bu trafikteki uygulamalarla ilgili gerçekten yine çok fazla uygulama noktalarında çok fazla araç denetleniyor. Araçlardan ne bileyim oto şeye çekilenler var, belirli sebeplerden dolayı pek çok vatandaşımız ceza yiyor. Bunlarla ilgili konuşacağız ve uyuşturucu ticaretinde gerçekten Uşak Emniyetimizin çok başarılı çalışmalarını görmek mümkün bugünkü kamuoyuyla paylaşılan bilgilerde. Evet, yani bunlarla ilgili konuşacağız. Başka bir konu yoksa <laughs> hocam, bu gündem maddesi yoksa bunlarla ilgili konuşalım.
Konuşalım.
Aynen.
Şimdi öncelikle başlayalım mı konuşmaya?
Yani efendim?
Başlayalım mı konuşmaya?
Evet. Şimdi 555.716 şahıs yani bu uygulamalarda kontrol ediliyor.
Uşak nüfusundan çoluk çocuk yaşlı fazla. 200 küsür 400 bine yakın bir vilayet nüfusu var.
28.973 araç.
Yani bütün köyler dahil, çoluk çocuk dahil, yaşlı dahil.
Evet. Yani bu şimdi yollarda falan da uygulamalar var ya, işte orada denetlenen şahıslar falan da değil.
Tabii tabii. Yani iyi, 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 iyi çalışmışlar.
Tabii aynen, çok yüksek bir rakam yani. Bir aylık bir süreçte.
Şimdi öncelikle asayişin başı Sayın Validir. Sayın Valimiz yeni geldi elimizde. Bu arada tekrar hoş geldin diyoruz kendisine. Kendisiyle tanışma fırsatımız oldu. Sağ olsun bizleri kabul ettiler egem TV olarak. Tabii ilk gördüğümüz izlenimler önemliydi. Sayın Valimiz insanları dinleyen, anlayan, onları yorumlayan, aynı zamanda ciddi takip eden bir izlenim verdi bize. Ve biz bununla ilgili kısımda çok mutlu olduk. Yani özellikle ilk gidişlerde şehit aileleriyle ilgili kısımda duyarlı olması, güvenlikle ilgili duyarlı olması. Bugünkü açıklamasında da aynen dediği şu: vatandaşın güvenliği, huzuru bize emanet dedi. Bir tarafında ilimizin çok başarılı kıdemli albay Fahri Semiz Bey, albay, jandarma komutanımız, kıdemli albayımız vardı. Bir tarafta da yine çok başarılı ve çalışkan bir İl Emniyet Müdürümüz olan Mehmet Ali Kolcu Bey, İl Emniyet Müdürümüz vardı. Onlarla birlikte basın toplantısı yaptılar. Olayları istatistikleriyle ve rakamlarıyla açıkladılar. Ay sonlarında veya ay başlarında geçen aylara ilişkin bu tür çalışmalar ben çok olumlu buluyorum. Özellikle şehrin yönetilmesinde, yönetime katkı sunmasında idarecilerle vatandaşlar arasında bir köprü oluşturuyor. Sayın Vali bunları sadece Facebook'undan, sosyal medyasından yayınlamıyor. Aynı zamanda basın mensuplarını çağırarak koyması da çok güzel. Sayın Vali ile ilgili kısımda Uşak'ta çok ciddi hareketlenmeler oldu. Bu çok olumlu ve pozitif yönde gelişiyor, artarak da gidiyor. Güzel çalışmalarını takip ediyoruz ve devamını da diliyoruz. Kadına şiddet sadece Uşak'ta değil, Türkiye'nin hatta dünyada da çok ciddi bir olay. Biliyorsunuz bütün şiddet olaylarının ilk önce en büyük mağduru çocuklar ve kadınlardır.
Şimdi rakamlarla isterseniz ben bir... Evet. Şimdi bölüm bölüm gidelim.
Tamam.
Kadına şiddet olayları var. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele Şube Müdürlüğü'nün yaptığı operasyonlar var. Uyuşturucuyla mücadele narko ekiplerinin yaptığı denetlemeler var, operasyonlar var. Onlarla ilgili. Söylediğiniz rakam konusunda şunu söyleyebilirim. %134.1 geçen sene ki bu denetlenen kişi sayısında %134 bir artış olmuş. Yani bu da artık emniyetimiz biraz daha fazla özverili çalışmış geçen yıla nazaran. Onu diyebiliriz. 10 silah ele geçirilmiş bu denetlemelerde ve 3 tane de kesici delici alet bulunmuş. Evet, madem
Yani 500 bine yakın kişinin denetlenmesinde 10 silah, birkaç delici aletin bulunması bence Uşak'ın asayişli ve huzurlu ve sakin bir kent olduğunu gösteriyor.
555 bin.
Yani normalde yüzdeli kısımlara bile denk gelmeyecek şekilde bir suç aleti bulunmuş. Yani bence bir de orantıyı da gözden kaçırmamak gerekiyor.
Evet. Tabii bu şeylerde, uygulamalarda bu aranan şahısların yakalanması falan da var. Onlara da birazdan geleceğiz. Yalnız bu uyuşturucu olaylarında, yani uyuşturucu yakalanan miktar olarak biraz artış göstermiş. Yani bu da yine emniyetimizin başarısı olarak göze çarpıyor. İsterseniz ondan da ben kısa bilgiler vereyim size. Uyuşturucu hakkında gerçekten bakın Uşak'ta ve Banaz'da yaklaşık 24 kilo 560 gram esrar ele geçiriliyor son bir aylık sürede.
Bu Kasım ayında
Aynen 25 kiloya yakın, yani 24 kilo 560 kilogram esrar geçiriliyor ve 110 parça 358.141 kullanımlık bonzai, biliyorsunuz onlar kağıda emdiriliyor.
351 bin.
358.141 kullanımlık, evet.
Bir kişi bir bağımlı günde kaç defa içiyor?
Bonzai vallahi bilmiyorum ki sonra vallahi.
Yani kullanımlık dediğine göre bir miktarı var galiba bunun şeyle ilgili kısımda.
Yani bu benim bildiğim şeye mi emziriyorlar? Bu gerçi metamfetamini de karıda emziriyorlar falan. Bir şey onun var bir şeyleri biz aynen bilmiyoruz onu biz de.
Başka detayını çok anlatmanın bir anlamı yok. Ve uyuşturucuyla mücadele sadece polisin, jandarmanın değil, ailenin, eğitimin, okulun, çevrenin, mahallenin, hatta demin bahsettiğiniz kahvenin, kahve kültürünün hepsinin bir ortak mücadelesi olmalı.
Tabii tabii tabii. Ya bunu buradan bütün tabii bunu şeyde mesela gerçekten narko ekiplerinin bu konuda çok güzel çalışmaları var. Mesela koruyucu anne uygulaması vardı. Bir, neydi onun ismi vardı onun. Yani çevrenizde gördüğünüz, çevrenizde hissettiğiniz, duyduğunuz bu tür olayları polise şikayet etmekten asla korkmayın.
Evet, mutlaka ihbar etsinler.
Mutlaka ihbar edin. Yani kesinlikle sizin adınızı polis kalkıp da yakaladığı insana ya biz senin de bu ticareti yaptığını veyahut bu tür uyuşturucu kullandığını veya sattığını veya ticaretini yaptığını şu şu kişiden aldık demez.
Vermiyor.
Böyle bir şey söz konusu bile değil. O yüzden korkmayın. Çevrenizde, yakınınızda gördüğünüz bu tür insanlar, bu tür kişiler varsa eğer hiç gecikmeden hemen Uşak'ta emniyet birimlerine hemen anında ihbar edin. Çünkü gerçekten uyuşturucuyla mücadele çok önemli ülkemizde. Neler görüyoruz, neler yaşıyoruz. Birçok kişi hayatını kaybetti aşırı dozdan. Bu gerek sentetik haplardan falan, bunun geçmiş yıllarda Uşak'ta pek çok örneğini gördük. Yani gençlerimizi zehirlenmesine el birliğiyle engel olalım. Hepimize bu konuda çok büyük görevler düşüyor. O yüzden polise de ihbar etmekten, polisle çalışmaktan, polise yardımcı olmaktan da asla korkmayın. Hiçbir zarar, hiç kesinlikle yani benim sizin isminiz, cisminiz, hiç kimse sizin isminizi, cisminizi duymaz yani. O poliste sır olarak.
Duymaz da aynı zamanda şey de var. Demin onlar bir ekleme de yapmak istiyorum. Sayın Vali vatandaşın içerisinde, sağ olsun halkın içerisinde, esnafın içerisinde, sivil toplumun içerisinde, bütün sosyal olaylarda ve sokakta Sayın Vali'yi görüyoruz.
Evet.
Yani bununla ilgili kısımda İl Emniyet Müdürümüzü görüyoruz sokakta, o insanların içerisinde, toplumun içerisinde.
Evet.
İşte jandarma komutanımızı görüyoruz. Bununla ilgili olan kısımda bu insanların sokağa inmesi, vatandaşlar bütünleşmesi, şehri yöneten insanların bence olumlu. Ya o bahsettiğiniz konularla ilgili kısımda en önemli kısımlardan biri o. İhbar edilenin kesinlikle açığa çıkartılmamasıyla ilgili bir de yasalarımız da var.
Aynen. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Bunu çıkartanlar, söyleyenler de ciddi derecede ceza alıyorlar. Çoğu meslekten men ediliyor.
Tabii.
Vatandaş gönül rahatlıkla telefonunu kaldırıp kaç oldu şimdi?
112.
112 oldu. Ona gidip ihbarın ortamını yapabilir.
Evet.
Ya da E-Devlet'ten yazabilir.
Evet, 79 bin o parça veriyorduk. Miktarları söylüyordum. 79.894 adette sentetik ecza yakalanıyor. Bu normalde tıp alanında kullanılan bir ilaç. Eklem ağrısı benim Bazı polis arkadaşlardan aldığım bilgiye göre eklem ağrıları olan, vücudunda platin dediğim şeyin bulunan hastalara genelde verilen ilaç. Bunun sanırım biraz uyuşturucu etkisi var. Artık nasıl bir şey yapıyorsa falan ama çok zararlı. Tabii öyle bir rahatsızlığınız yoksa bunu kullanmak çok zararlı. Ama maalesef en yaygın şekilde kullanılan uyuşturucu haplardan bir tanesi de şu anda o. Onlardan 80 bine yakın yakalanmış. 79 bin.
Şimdi onunla ilgili bir dipnot vereceğim.
Buyurun.
Aslında kusura bakma o şey bölmüş oldum ama önemli bir dipnot bu.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi vermiş olduğumuz rakamları ve sayıları Uşak dışından ve Uşak içinden izleyen izleyicilerimiz, vatandaşlarımız şu şekilde bilmeli. Uşak'ta bunların hepsinin kullanıldığını düşünmeyin. Uşak bir güzergahta, bir geçiş güzergahı.
Tabii aynen.
Uyuşturucunun, silahın ve diğerlerinin olduğu yerde
Yani Batı ile Doğu'nun arasında bir köprü Uşak.
İç Ege'nin başkenti diyebileceğimiz bir konumda. Özellikle İzmir ve Batı'yla Doğu'yu, İç Anadolu'yu birbirine bağlayan bir kavşak noktasında. Onun için Uşak Polisi'nin çok iyi çalışması, bu türde büyük rakamlarla 300 küsür binlik adet sayı ve benzerleriyle ilgili kısımda bunlar Uşak'ta dağıtılacağı anlamına gelmiyor. Uşak polisi bunların batıya veyahut da doğuya geçişini de, yani buradan geçişine de izin vermediği için bunlar oluyor.
Evet.
O rakamlarla ilgili kısımda lütfen birazcık hassas olsunlar yani.
Evet.
Bu bizim polisimizin, sayın valimizin ve jandarmamızın başarısıdır.
Bunun tabii ki.
Tebrik ediyorum.
Tabii ki. Bunun yanı sıra 28 kök Hint keneviri yakalanmış. Artık bunu zaten pek çok kişi tabii yetiştiriyor ama cezasını da görüyor yani. Ben Banaz'a hayret ettim. Ben Banaz'da çok fazla yine. Banaz'da bakın 5 Kasım 2024 tarihinde 12 kilo 935 gram. Yani 13 kiloya yakın kubar esrar ele geçiliyor.
Şimdi Banaz yol üzeri, hatta Banaz'la ilgili meşhur bir hikaye var. Bir dönem burada görev yapmış bir valimiz sorunca Uşak'ın en meşhur kişisi, en meşhur yeri neresidir deyince gerçekten Kars'tan, Iğdır'dan, İstanbul'dan, Edirne'den beni arıyordu radarlarla ilgili. Bir girişte radar vardı, bir de çıkışta radar vardı. Birazcık hızlı geçenler maaşı orada bırakıp gidiyorlardı şeyin içerisinde. Banaz'ı ve Sayın Banaz Belediye Başkanımızı, ona belediyenin de çok andıkları için Uşak'ın en meşhur ilçesi Banaz, en bilinen kişisi de Banaz'daki mevcut o dönemki belediye başkanı demiştim. Bunun sebebi vardı. Bu kadar çok Banaz'da rakam vardı. Banaz uyuşturucuyla mücadelede çok hassas bir yer. Gerçekten çok ciddi çalışıyorlar. Hem polis hem emniyet hem de yerel halk bununla ilgili hassas ama geçiş bölgesinde olduğu için tabii geçiş bölgesi olduğu için bu rakamların yakalanması normal.
Evet. Jandarmanın da orada pek çok operasyonu var.